Anoreksiya nervoza da niye ortaya çıkıyor? Yani sebep ne, risk faktörü ne? Bunlara bakalım. Tabii tek bir risk faktörü yok. Pek çok faktör bir arada. Hem biyolojik hem psikolojik, çevresel, kültürel, sosyolojik, aileyle ilgili pek çok faktör var. Şimdi her bizdeki bozukluk gibi bu da bir genetik tarafı var. Yani bir aile üyesinde varsa bir başka aile üyesinde olma ihtimali 5 kat artıyor. Yani önemli bir risk. Ailede birisinde anoreksiya nervoza olması. Kişilik ve mizaç özellikleri açısından baktığımız zaman ne görüyoruz? Bunlar mükemmeliyetçi, daha böyle obsesif ve daha çeşitli stres durumlarında kaçıngan, çekingen özellikleri olduğunu görüyoruz. Bilişsel açıdan bunlar böyle rigid, sert insanlar ve detaycı insanlar. Yani detaylara odaklanan ve kendi kurallarına ve aslında bütün kurallara uymaya çalışan insanlar. Ufaklıklarında, yani küçük çocukken ve yemek seçme tarzı davranışlarının daha çok olduğunu görüyoruz. Çocuklar büyüdükçe, yani ergenliğe geldikçe otonomi, işte kendisine yetme, yakınlıkla ilgili sorunlar ve bununla ilgili normal gelişim dönemleri anoreksiya olan çocuklar için daha da bir şekilde zorlayıcı oluyor ve çoğunda da o yüzden bu dönemde hastalık ortaya çıkıyor. Tabii ne kadar tam sebep sonuç ilişkisi var belli değil ama dönem olarak zorlayıcı bir dönem anoreksiyaya yatkın olan çocuklar için ilişki şeklinin değişmesinden ötürü. Psikososyal faktör olarak baktığımız zaman tabii şimdi sosyal, yani sosyolojik açıdan bu incelik ve görünüm takıntısı önemli bir durum. Şimdi bu çok incelenmiş bir durum. Dediğim gibi hem bazı sporcularda, bazı spor alanlarında, bazı mesleği yapanlarda fazla olduğunu görüyoruz. Bir de bir taraftan şimdi bir batı kültürü ideali olarak bir incelik var. Yani incelik, zayıflık bir ideal durum olarak görülüyor. Şimdi yeme bozukluğu olan insanlarda zayıflıkla ilgili bir takıntı vardır. Ama bu sadece yiyeceğin çok olduğu toplumlarda ortaya çıkar. Yani ne bileyim açlığın yaygın olduğu bir Afrika ülkesinde anoreksiya diye bir hastalık pek bulamazsınız. Şimdi yemeğin olmadığı toplumlarda yani kilonun yüksek, daha fazla olması aslında takdir edilen bir şeydir. Yani işte o bir şekilde daha toplu bir görüntü, sizin sağlıklı ve hatta daha böyle ayrıcalıklı bir insan olduğunuzu gösterir. Ama Batı toplumlarında ve bizim gibi tabii toplumlarda artık önemli olan şey ne? Çok tercih edilen şey nedir? Zayıflık. Zayıflık o kadar önemli bir şey ki aslında artık toplumsal olarak insanlar kendilerini direkt buna göre değerlendiriyorlar. Yani pek çok insan zayıf olmadığında kendisini aynı zamanda başarısız, aynı zamanda yetersiz, aynı zamanda iradesiz olarak görüyor ve bu diğer insanlar tarafından da görülüyor. Hatta mesela hastanelerde yapılmış çalışmalar, mesela şişman insanların tıbbi olarak daha az bakım alabildiğini gösteriyor. Çünkü mesela doktorlar şişmanlara daha çok kızıyorlar. Kendine bakmıyor, işte zaten bilerek yapıyor. Bu adama bir şey yapmaz, gerekmez gibi. Ne yazık ki böyle bir gerçek var. Mesela kilosu yüksek olan insanlar iş görüşmelerinde tercih edilmiyorlar. Dolayısıyla şişmanlık veya kilonun fazlalığı üzerine toplumda yoğun bir damgalayıcı tutum olduğunu görüyoruz. Tabii gençler de kendilerini buna göre değerlendiriyorlar ve herkes zayıf olmak istiyor. Özellikle kadınlarda. Erkeklerde daha çok hani kaslı olmak üzerine daha fazla bir şey var ama kadınlarda zayıf olmak çok önemli. Kadınlar daha hassas olduğu için de mesela anoreksiyanın kadınlardaki sıklığı erkeklerden 10 kat daha fazla. Yani büyük oranda bir kadın hastalığı olduğunu görüyoruz. Şimdi tabii medya da çok suçlanıyor bu yüzden. Çünkü medyadaki kadın imajı, yani ideal kadın imajı son derece zayıf bir kadındır. Hele modellere baktığınız zaman hani gerçek olmayacak şekilde zayıf olduklarını görüyoruz. Tabii biliyorsunuz oyuncaklarda bile öyle. Mesela Barbie'lere bakın. Mesela Barbie oyuncaklar o yüzden değiştirmeye başladılar. Hepsi saçma sapan bir zayıflık içerisindedir. Yani o kollar, bacaklar ve kız çocukları daha ufaklıklarından beri devamlı bunlarla oynuyorlar, bunlarla ilgileniyorlar. Yani gördüğünüz bütün ünlü kadınlar hemen hemen hepsi ya bir şekilde gerçekten doğal olarak zayıftır veya hepsi bir şekilde diyet yaptıkları için, tabii kimse de bunu anlatmaz, yani ben hiçbir şey yemiyorum diye anlatmadığı için siz onları öyle gördüğünüzde siz de öyle olmak istiyorsunuz ve ona ulaşmak için de kendinizi zorluyorsunuz. Ama burada tabii şunu düşünmek lazım. Şimdi bu medyaya, işte bu kaynaklara herkes maruz kalıyor. Ama herkeste yeme bozukluğu yok. Demek ki bu ne zaman ortaya çıkıyor? Kendinizle, yani bu yatkınlığı olan insanlarda sorunu arttıran bir şey. Yoksa sadece medyada buna maruz kaldınız diye anoreksiya olmuyor. Ama toplumun genelindeki kilo takıntısı tabii bununla daha fazla ilişkili. Toplumun kiloya karşı olan yaklaşımı, yani fazla kiloya karşı olan olumsuz yaklaşımı ve zayıflığı aşırı yüceltmesi özellikle genç kadınlar üzerinde belli etkiler yaratıyor. Bunlardan da en önemlisi yeme bozukluklarına zemin hazırlamak açısından vücuduyla ilgili bir tatminsizlik ve bir yerde artık kendinden tiksinmeye yakın bir his. Bu vücuduyla ilgili tatminsizlik geliştikten sonra kişi bunu düzeltmek için, kilo vermek için çeşitli yöntemlere başlıyor. Şimdi bu önemli çünkü aslında kişinin kendisinde, yani genç kızda veya kadında eğer bu vücuduyla ilgili tatminsizlik ve artık bir yerde kendinden tiksinmeye varan o his olmadığı zaman diğer etkilerin etkisi, yani kişi üzerindeki etkisi çok daha kısıtlı. Yani ister aile olsun, ister medya olsun, arkadaş çevresi olsun, bunların hepsinin kişiyi anoreksiyaya veya diğer yeme bozukluklarına yöneltmesi için aslında temelde gerekli olan şey kişinin kendi vücuduna karşı duyduğu o tatminsizlik ve hatta bir yerde artık kendisinden iyice iğrenir hale gelmesi.
Şimdi bunu arttıran şeylerden bir tanesi genç kızlardaki arkadaşlık grupları. Şimdi genç kızların arkadaş gruplarına baktığımız zaman genellikle benzer kiloda ve benzer görünümde insanların arkadaşlık yaptığını görüyoruz. Şimdi bunun sebebi bir gruptaki insanların birbirini buna göre seçmesi mi veya gruptakilerin birbirine benzemesi mi? O tam belli değil. Ama ne taraftan bakarsak bakalım bir şekilde genç kız gruplarının kiloya önem veren insanların bir arada olduğu gruplar halinde olduğunu görüyoruz ve bu da anoreksiya nervoza riskini arttıran sebeplerden bir tanesi. Şimdi genellikle anoreksiya hastalarının aileleri ve arkadaşları zayıflığı öven, bunu destekleyen ve yemek yemediği için zayıflayabilen hastayı kendini kontrolü ve disiplini bir şekilde bunu devamlı öne çıkartan ve bunu hatta biraz kıskanan insanlar. Devamlı bunu söylüyor. Diyor ki ne kadar değerlisin, ne kadar iradelisin, nasıl yemeden durabiliyorsun, bak ne kadar güzel oldun, manken gibisin gibi şeyler söyledikleri zaman genç kızlarda da bu yememe davranışı gitgide pekişiyor. Şimdi burada en önemli etkilerden bir tanesi yeme bozukluğu olan kızların anneleri. Şimdi annelerin davranışları açıkçası babalardan daha etkili görünüyor kızların üzerinde. Annelere baktığımız zaman şimdi bu annelerin kendilerinin de önemli bir kısmı yeme bozukluğu olduğunu görüyoruz. Ve çoğunun aslında kilosuna çok dikkat eden, devamlı spor yapan ve bunu da çocuklarına söyleyen insanlar olduğu dikkatimizi çekiyor. Yani bir şekilde diyorlar ki mesela işte kız çocuğu biraz kilo aldığı zaman bak işte çok şişmanladın, kötü görünüyorsun, elbiselerin olmadı, bak millet seni beğenmeyecek diye yorumlar yapan ve kendileri de aslında bir şekilde yemelerine aşırı dikkat eden ve çok fit olmayı önemseyen insanlar olduğunu görüyoruz. Şimdi burada tabii bir dengeyi tutturmak lazım. İnsanların sağlıklı olmaya çalışması, bir şekilde görüntülerine dikkat etmesi olumsuz bir şey değil. Bunu bir hastalık veya patoloji olarak yansıtamayız anneler için de. Ama burada önemli olan şey bunun ne kadar önemli olduğu ve bunun üzerinden yapılan yorumlar. Ne kadar çok öne çıkartılırsa, ne kadar çok vurgulanırsa genç kız için de o kadar iyice merkezi bir yere geliyor.